Güneşli ve güzel bir günden merhabalar. Ben KRT Otomotiv'den satış danışmanı Mehmet. Bugün farklılık yapalım dedik. Çorum'un doğa harikası Sıklık Tabiat Parkı'nda bu güzel aracımızı tanıtalım istedik sizlere. Kameramanımız Tuğba Hanım. Çok teşekkür ederiz kendisine de. Aracımız Egea sedan kasa 1.6 DCT şanzıman, dizel otomatik, launch paket artı güvenlik ve plus pakette ekli <clears throat> en dolu aracımız. Aracımıza dıştan baktığımızda ön arka full led farlar, gündüz imza farları, sis farları, ön panjur, krom detayları, 17 inç elmas kesim alüminyum alaşımlı jantları. Aracımızın <clears throat> özelliklerinden bahsetmek gerekirse gene aracımızda eller serbest bagaj açma dediğimiz, yani anahtar yok. Bir hareketimizle bagajı açabiliyoruz bu şekilde. Tabi ellerimizde poşet varsa bu bizim için çok güzel bir kolaylık. Evet, tekrardan aracımızın iç kısmına geçelim. Biraz özelliklerinden de bahsedelim sizlere. Aracımızın içine baktığımızda yine tabi 10 inç tablet ekran, kablosuz Apple CarPlay, 7 inç dijital gösterge, dijital kliması, otomatik şanzımanı, kablosuz şarj, kör nokta uyarısı. Tabi aracımızda güvenlik paket var demiştik. Sizin de güvenliğinizi düşünerek yorgunluk asistanı, şerit takip asistanı, çarpışma önleyici fren sistemi gibi özellikle standartlarında sunulmaktadır. Biraz önce Plus paketten de bahsetmek istiyorum. Eller serbest bagaj açma. Evet değerli takipçilerimiz, 1.6 dizel otomatik Launch Plus artı güvenlik paket aracımızın özelliklerini bir daha hatırlayalım. Ne vardı aracımızda? Güvenlik paketimizde şerit takip asistanı, yorgunluk asistanı, çarpışma önleyici fren sistemi. Plus paket olduğunda ne geliyordu? İşte eller serbest bagaj açma, arka kol dayama, yağmur sensörü, far sensörü, kararan dikiz aynası, ön arka park sensörü ve geri görüş kamerası standartlarında sunulmaktadır.
Evet değerli takipçilerimiz, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi sizi değerli arkadaşımız Tuğba Hanım, sosyal medya uzmanımız, güzel doğa manzarasıyla baş başa bırakıyoruz. Çorum'dan veda ediyoruz. Bizi takipte kalın, beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.